Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Buyurun.
Merhaba Aslı'cığım.
Hoş geldiniz Azmi amca.
Ay Aslıcığım ne güzel eviniz varmış. Bayıldım.
Böyle oturun.
Sağ ol canım.
Siz rahatınıza bakın, ben hemen geliyorum. Ay, hiç sormayın Azmi amca. Son anda bir ameliyat çıktı herhalde. Abimi bilirsiniz işine ne kadar önem verir. İnsan hayatı söz konusu olunca onu hiçbir şey durduramaz.
Haberi var mı bari geleceğimizden?
Tüm gün ameliyattaydı. Haber bıraktım ama.
Ayıp olmasın kızım. Çocuk yorgun da gelecek şimdi.
Aa, olur mu hiç? Size ne kadar değer veririm bilirsiniz. Nalan'ın geleceğini duyunca da ayrıca sevineceğine eminim. Sonuçta hastası sağlığına kavuştu değil mi Nalan?
Tabii tabii. İlhami çok kıymetli bir doktor. Aynı zamanda efendi, terbiyeli. Değil mi Kenan?
Sizin takdiriniz.
Bana bak Cemal. Eğer ağzından bir şey kaçıracak olursan seni de onun yanına gömerim, haberin olsun.
Ayıp ediyorsun abi. Bugüne kadar bir yanlışımı gördün mü?
Şu arabayı da temizlet de ne olur ne olmaz.
Tamam.
Demek İlhami yurt dışında da bilinen, saygı duyulan bir doktor, ha? Harikulade.
İyi insan lafının üstüne gelir.
Ya ne demezsin. İlhami?
Abi!